Evet sevgili sayın gençlik, ÖSYM'nin en önemli konularından olan fonksiyonlarla devam ediyoruz. Biliyorsunuz fonksiyon kimdir, kim değildir, hangisi fonksiyondur, hangisi değildir, bir kümeden bir kümeye kaç tane fonksiyon tanımlanabilir? Bununla ilgili birinci videoda çekimlerimizi yapmıştık. Şimdi fonksiyonda değer bulmayla devam edeceğiz arkadaşlar. Fonksiyonda değer bulma dediğimiz şey aslında fonksiyonun tek tek görüntülerini bulmaktır arkadaşlar. Şimdi mesela bu tarz bir Venn şemasıyla verilen bir şeyde diyor ki bana f fonksiyonu, biliyorsunuz bu tanım kümemizdi. Bu değer kümemizdi değil mi? Değer kümesi. Diyor ki bana <clears throat> 1'i A'ya götürüyor, 2'yi B'ye götürüyor. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. F'te 1'in görüntüsü A'ymış. Çünkü 1'i A'ya götürmüyor mu? Evet, o zaman F'te 1'in görüntüsü A demek. 2'nin görüntüsü B demek. Anlaştık mı? Yani F altında 2 B'ye eşit, F altında 1 A'ya eşit biçiminde tanımlıyoruz. Eğer bana bağıntı olarak verilirse, fx eşittir x artı 2 biçiminde verilirse mesela bana dedi ki atıyorum f1'i bul. F1'i bulunca ne yapacağım? X gördüğüm yere 1 yazacağım. Yani 1 artı 2 eşittir 3 biçiminde bulacağım. Mesela f3'ü bul. X gördüğüm yere 3 yazacağım. Çünkü x artık burada 3 ise buradaki tüm x'ler de artık 3 değerini alıyor demektir. 3 artı 2 5 olacak. Bu bu şekilde de olabilir arkadaşlar. Mesela fx eşittir x kare artı x artı 1. F1'i bul. F1 nedir? 1'in karesi artı 1 artı 1. Gördük mü? X gördüğümüz tüm her yere artık bir değerini veriyoruz ve bu şekilde bireysel görüntüsünü buluyoruz. 1'in görüntüsünü bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Şimdi bize <clears throat> şeylerde nasıl gelir bu? Yayınlarda şu şekilde sorular biçiminde gelebilir. Farklı soru tiplerinin hepsini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden hızlı olup çabuk bitirmek istiyorum ve çok soru çözmek istiyorum. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu her elemanı kendisinin karesiyle eşleştirmektedir. Tamam. Nerede tanımlıymış? Gerçel sayılar. Kim gerçel sayılar? R diyoruz ya arkadaşlar. R'de tanımlı fonksiyonumuz. Yani R'den R'ye giden fonksiyon demek bu. Bunun tanım kümesi de değer kümesi de R'dir demek. Anlaştık mı? Anlaştık. Bir f fonksiyonum var. Tamam. Diyor ki her elemanı, yani biz elemanları x ile genelleştiriyoruz ya. X ile genelleştirdiğimiz zaman ne yapıyormuş? Kendisinin karesiyle eşleştiriyormuş. Kendisinin karesi demek ne demek? X'in karesi demek. Bu kadar. O zaman aslında fx eşittir x kare olarak vermiş bana. Neyi soruyor? F eksi 3 F eksi 3 artı f2'yi soruyor. Tamam, yerine yazarız hemen arkadaşlar. F eksi 3 demek. Ne diyorduk? X gördüğüm yere artık hep eksi 3 vereceğim demek. Eksi 3'ün karesi demek. O zaman buradan 9. F2 demek 2'nin karesi demek. Buradan 4. Bu ikisinin toplamını sormuş. 9 artı 4'ten 13 yapacak arkadaşlar. Eminim çok iyi anlaşılıyor. Güzel bir konudur fonksiyon. Soru çeşidi de çok fazla sayıda vardır. Onu söyleyelim. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu için bakın biraz önce bana sözlü olarak vermişti fonksiyonu. Bu sefer şekil olarak vermiş. Diyor ki x, şurada bir f makinesi var. F makinesinden çıkarken 3x küp artı 1'e dönüşüyor. X'i f nereye dönüştürüyormuş? 3x küp artı 1'e. Bu şu demek. Tamam, fx dediğim Abuzittin 3x küp artı 1 demek. Tamam, bana artık kimi sorarsa sorsun. F2'yi mi soruyor? Yaz yerine 3 çarpı 2'nin küpü. Kim bu 2? X'in yerine 2 yazıyorum. Unutmuyorum. Artı 1. 3 çarpı 2'nin küpü 8 artı 1'den 24 artı 1 ne yapacak? 25 yapacak arkadaşlar. Umarım güzel gidiyoruz. Şimdi bana dedim ya, şekil itibariyle çok farklı soru tipleri var fonksiyonda. Bana makine gibi verebilir, sözlü verebilir. Bana bu şekilde kartezyen çarpım biçiminde verebilir bağıntıyı. Sıkıntı mı? Hayır. Hiç sıkıntı değil. Biz bunları zaten gösterimlerde öğrenmiştik. Hemen diyor ki bak A'dan A'ya, A kim? 1, 2, 3. Tamam. Bir fonksiyon tanımlanmış. Diyor ki F1, F2, F1 çarpı F2 bölü F3. Tamam, ben şimdi F1'in kime gittiğini nasıl görüyordum? Bu tarz verildiği zaman diyordum ki 1, 2'ye gidiyor değil mi? Ha, bu ne demek? F1'in görüntüsü demek 2 demek. Anlaştık mı? Anlaştık. Hemen kağıdımızı değiştirelim isterseniz. F1'in görüntüsü 2'ymiş. Tamam. 2 nereye gidiyor? 2 2'ye gidiyor. Tamam. F2'nin görüntüsü de 2'ymiş arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Yok. 3 nereye gidiyor? 3 de 1'e gidiyor. Tamam. F3 de 1'e gidiyor. İşte bu kadar. Şimdi yerine yazarsak F1 çarpı F2 2 çarpı 2 bölü F3 ne yapacak? 1. Buradan da 4 çıkacak. Soruyu nasıl verirse versin değer bulmak gerçekten çok kolay ama çok önemli. Çünkü AYT'nin de temeli olan bir konu olduğu için bu tarz basit sorularla başladım arkadaşlar. Çünkü AYT sorularında diğer fonksiyon tiplerinde değer bulmak da önemli oluyor. Değer bulmanın ne demek olduğunu bilmek zorundayız. Şimdi gelelim ÖSYM nasıl sormuş. Bakın ÖSYM bu şekilde sormuş. 2003'te ÖSS'de sorulmuş bu soru. Diyor ki bize arkadaşlar, Fx, tamam, fx'i vermiş. X eksi 2 eksi x mutlak değer olarak vermiş arkadaşlar. Sıkıntı mı? Hiç sıkıntı değil. Bana neyi soruyor? F eksi 1 artı f0 artı f1'i soruyor. Ben de tek tek bulacağım arkadaşlar. Bakın f eksi 1'i buluyorum. Ne olacak? Eksi 1 eksi 2. Bakın x gördüğüm yere ne yazıyorum? Eksi 1 yazıyorum. Eksi eksi 1. Burası eksi 3 oldu mu? Tamam. Mutlak değer içinde eksi 3. Eksi eksi 1. Şimdi mutlak değerden çıkarırken diyorduk ki arkadaşlar negatifler önüne eksi alarak çıkar. Yani eksi eksi 3'ten artı 3 olacak burası. Eksi eksi 1 de dışarıya nasıl çıkar? Artı 1 diye çıkar. Eksi 1'den şu eksi biliyorsunuz şuranın eksisi, şununla ilgisi yok. 3 eksi 1 eşittir 2 çıkacak arkadaşlar. Şimdi gelelim, <laughs> pardon soruyu bitirmedik. Hemen gelelim F0'a. F0'ı da bulalım arkadaşlar. F0 yerine yazarsak 0 eksi 2 eksi 0. Şurası eksi 2 dışarıya 2 diye çıkar. 2 eksi 0'dan 2. Son olarak da arkadaşlar neyi bulacağım? Hemen şunu bir açalım şöyle. Son olarak da neyi bulacağız? F1'i bulacağız. F1 için yerine yazıyorum arkadaşlar. 1 eksi 2 eksi 1. Tamam. Burası eksi 1 olur. Eksi 1 dışarıya 1 diye çıkar. 1 eksi 1'den 0 çıkar. Şimdi yerine yazarsak arkadaşlar bana kimi soruyordu? F eksi 1'i soruyor. Artı F0 artı F1'i soruyordu değil mi? Tamam, yerine yazıyorum. Yerine yazalım. Şimdi şuradan bakalım. Biz f eksi 1'i ne bulmuştuk? 2 bulmuştuk. Yazdım. F eksi 1 2 artı F0'ı ne bulmuştum? 2 bulmuştum değil mi? 2 artı F1'i ne bulmuştuk? Arkadaşlar 0 bulmuştuk. Artı 0 4. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cevabımız 4 olarak çıkacaktır diyoruz. Şimdi 2010'da yine sormuş arkadaşlar. <clears throat> Aslında ondan önce şu örneğimizi çözelim. Sonra 2010 sorusuna geçelim. Şimdi bana diyor ki bakın f x artı 2 3x eksi 1 demiş. Bakın bu sefer fx'i vermemiş. F x artı 2'yi vermiş. Anlaştık mı? Anlaştık. F5 diyor 4m. F5. Bakın arkadaşlar F5 demek, bunu bulmayı öğrenmek zorundayız. Şu içerinin 5 yapan değer demek. Bu sefer x'e direkt 5 diyemiyorum. Sen 5'sin diyemiyorum. 5 olsa F7'yi bulacağım çünkü. Peki bu içeriği 5 yapacak değer hangisidir? X artı 2'nin 5 olduğu değer, yani x'e 3 değerini vereceğim. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi x'e 3 değerini verirsek f 3 artı 2, bakın x gördüğüm yere artık ne yazıyorum? 3 yazıyorum. X gördüğüm yere 3 yazıyorum. Eşit olacak 3 çarpı 3 eksi 1'den. Şurası F5 oldu. Burası 9 eksi 1'den 8 oldu arkadaşlar. Yani dikkat edin, sana fx'i vermemişse içeriği hangi değeri soruyorsa içeriği O değeri yapacak şekilde ayarlamam gerekiyor. Anlaştık mı? Şimdi bana soru tabii şunu sormuştu. Diyordu ki F5 4m'miş. M kaçtır diyordu. 4m ise m de ne çıkacak? 2 çıkacak. Bu kadar. Bir soruyu daha geçtik. Hemen bunun ÖSYM versiyonunu çözelim arkadaşlar. ÖSYM 2010'da LYS'de sormuş bu soruyu. Şöyle diyor. Diyor ki fx pardon fx dememiş. Affedersiniz. Fx eksi 1 bölü x artı 1 neymiş? X kare eksi x artı 2'ymiş. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi bana şunu soruyor. F3 kaçtır? Yani şurayı 3 yapacak değeri bulmam lazım önce. F3'ü bulmam için hani x'e hangi değeri vereceğimi nereden öğreniyorum? Şu içeriği 3 yapacak değeri bulmam gerekiyor. Tamam. X eksi 1 bölü x artı 1 eşit mi 3'e? Evet. Eşitlersek arkadaşlar bakın 3x artı 3 eşit x eksi 1. Bu tarafa gitti 2x. 3 bu tarafa gitti. Eksi 4 mü oldu? Evet. X o zaman eksi 2'ymiş. Anlaştık mı? Bakın x'i bu tarafa aldım. 3x'ten x çıktı. 2x artı 3'ü bu tarafa attım. Eksi 4 yaptı. X o zaman eksi 2 çıkıyor. Demek ki benim bu soruda x'in yerine hangi değeri yazmam lazım? Eksi 2. Eksi 2'yi yazın bakın göreceksiniz. Hatta yeşille devam edelim. Eksi 2 eksi 1 bölü eksi 2 artı 1 eşittir. Eksi 2'nin karesi. Eksi eksi 2 artı 2. Bakın şurası gerçekten de eksi 3 bölü eksi 1'den 3 çıktı. Şuraya bakalım. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi eksiden artı 2 artı 2 ne yaptı? 8 yaptı arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Şu içeriği 3 yapacak değeri bulmak için değer verebilirsiniz. Ama değer vermek bazen daha zor olabiliyor. Göremediğiniz zaman arkadaşlar eşitleyin ve çözün. X'i bulun. Bunda bir sıkıntı yok. Evet, geçtik başka bir soruya. Bu tarz sorular çıkabilir arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Soru efsane olabilir ama biz de efsaneyiz. Soruların tek tek çözeceğiz diyoruz. Şimdi bakalım. Bakın bana bir şey diyor. Fx 21 eksi x bölü x artı 11 diyor arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. Şimdi burada x artı 11 demesi fonksiyonun r eksi eksi 11 olmasının bir nedeni var. Yani tanım kümesi dikkat ederseniz eksi 11'i reelden çıkarmış. Niye? Eksi 11 burada tanımsız yapıyor. Bu önemli. Hani ileriki konularımızda tekrar tekrar soru çözeceğiz bunlarla ilgili. Tanım kümesi ve değer kümelerine dikkat edelim. Fonksiyon ona göre oluşturulmak zorunda. Şimdi bana ne diyor? F1 çarpı F2 çarpı F3 çarpı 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 F9. Tamam. Şimdi tek tek yazalım arkadaşlar. Önce 1 olan değeri bulalım. Tamam. 1 için F1 ne olacak? 21 eksi 1 ne yapar? 20 bölü 1 artı 12, 11 ne yaptı? 12 çarpı. Şimdi 2 değerini verirsek, bakın buraya 2 değerini verirsek 19 bölü buraya 2 değerini verirsek 13. Tamam. Çarpı 3 değerini verirsek arkadaşlar 18 bölü 3 değerini verirsek paydamız 14. 4 değerini verirsek biraz açıyorum siz iyi görün diye. Siz bunu aslında daha kestirmeden de çözebilirsiniz. 4 değerini verirsek burada ne kaldı? 17. Burada ne kaldı? 4 değerini verirsek 15. Bakın böyle böyle gidiyor. Kaça kadar gidiyor? F9'a kadar istiyordu değil mi? 9 değerini verelim arkadaşlar. 9 değerini verdiğimde bakın 12 bölü 9 değerini verdiğimde 20 oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar çarpım durumunda olduğu için bir şeyler sadeleşiyor. Bakın yukarısı 20'den başlayıp 20, 19, 18, 17, 12'ye kadar olan sayıların çarpımı. Aşağısı da 12'den başlayıp 20'ye kadar olan sayıların çarpımı. Aslında aynı değil mi? Evet. Bakın kim kimi götürüyor? 20, 20 ile 19 burada 19 ile gidiyor. 18 burada 18 ile gidiyor. 17, 17 ile gidiyor. 16, 16 ile gidiyor. Şurada 15, 15 ile gidiyor. 14, 14 ile gidiyor. 13, 13 ile gidiyor. 12, 12 ile gidiyor. Geriye hiçbir şey kalmıyor zaten. 1 kalıyor. Anlaştık mı? Anlaştık. Yukarının ve aşağının eğer göremiyorsanız, sadeleştirmeleri göremiyorsanız biraz açın arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Hepsini bile yazsanız sıkıntı değil. Sadeleştirmeleri görelim. Cevabı yapıştıralım. Evet, geldik başka bir soruya. Şimdi bana üslü biçiminde fonksiyon verilebilir. Versin. Sıkıntı mı? Vallahi hiç sıkıntı değil. Ne yaparım üslü biçimde verirse o zaman? Bakın fx'i vermiş. Ne vermiş? 2 üzeri x. Tamam. Fx artı 3 bölü f x eksi 1'i soruyor. Anlaştık? Anlaştık. Şimdi yapmam gereken şey neydi? Bakın arkadaşlar. Fx'te değer bulurken sayı verdiğinde nasıl ki yerine yazıyorsam x'li ifade verdiğinde de x yerine x artı 3 yazacağım anlamına geliyor bu. X yerine x artı 3'ü burada yazıyorsam burada da yazmam gerekiyor. Anlaştık mı? Anlaştık. İşin tek püf noktası bu zaten. Gerisi hikaye. Tamam. F x artı 3'ü yazayım o zaman. 2 üzeri x artı 3 mü olur? <clears throat> Evet. Bunu birazcık düzenleyelim mi arkadaşlar? Bunu 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 3 biçiminde yazarız. Çünkü bölüm durumunda olacak ya, sadeleştirmem kolay olsun diye. Tamam. Şimdi gelelim f x eksi 1'e. Bu da nedir? 2 üzeri x eksi 1 demek. Bak x gördüğüm yere x eksi 1 yazdım. Tamam. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 1 oldu mu? Oldu. Diyor ki bunu buna böl. Değil mi? Soru bunu soruyordu.
Bunu buna böl diyor. Bakın burada kimler gitti? 2 üzeri x'ler gittiler. Gittiler. Tamam. Şimdi bu 2 üzeri 3 bölü 2 üzeri eksi 1 kaldı. Bu 1 bölü 2 olarak yazılır. Ters çevrilir, çarpılırsa 2 üzeri 4. O da ne yapacaktır arkadaşlar? 16 yapacaktır. Anlaştık mı? Anlaştık. Soru nasıl gelirse gelsin. Değer bulma gerçekten kolay ama ilerideki konular için de çok önemli temel bir konu durumundadır arkadaşlar. Şimdi bakalım değer bulma sorularında bazı biraz önce bölme biçiminde bir soru yazmıştık. Bazen de böyle toplama biçiminde verebilir. Versin, biz her türlü soruyu çözebiliriz. Çünkü biz olayın mantığını gördük artık, değil mi? Değer vermenin mantığını gördük. Şimdi bana diyor ki fx artı 1 fx artı x'e eşit. Tamam. F8 eksi f2 kaçtır? Bu bir soru tipidir arkadaşlar. Bu tarz sorularda yapmam gereken şey çok basit. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Şunları bir yan yana getirirseniz olayı kavrayabiliriz. Bakın f x artı 1 eksi fx eşit x'e mi? Tamam. Bir tık düzenledim. Hiçbir şey yapmadım. Gözümüzü korkutmuyoruz. Şimdi bana hangi değerlerden başlamış? 8'den 2'yi. Demek ki benim yani F8 ve F2'yi içerecek şekilde değer vermem lazım x'e. Verelim. X'e 1 desem olur mu? 1 desem anlamı yok. F1'i bulacağım. F1 ile bir işim yok. 2 ile başlayayım o zaman. X eşittir 2 için. Bakın 2 verdim. F3 eksi F2 eşit 2 çıktı. Tamam. 3 verdim. F4 eksi F3 ne çıktı? 3 çıktı. Hocam nereye kadar vereceğim? Şu 8'i de elde edene kadar. Anlaştık? Tamam. F4 verdim. Bakın F5 eksi F4 4 çıktı. Var mı sıkıntı? Bence de yok. Şimdi hepsini yazabiliriz ama arkadaşlar isterseniz 8'e ulaşalım. 8'e ulaşmak için neye ihtiyacım var? Sanki 7 versem yetiyor. X artı 1 var ya, şuna 7 versem yetiyor. O zaman x eşittir devam diyelim nokta nokta. X eşittir 7 için direkt alalım. F8 eksi F7 eşit mi 7'ye? Evet. Tamam. Şimdi taraf tarafa topladığım zaman bakın F3 eksi F3, F4 eksi F4, F5 eksi F5, F6 eksi F6, F7 eksi F7 birbirini hep götürdün. Kim kaldı elimde? F8 eksi F2 kaldı. Bu kadar. F8 eksi F2 neymiş? Bakın bu tarafı taraf tarafa topladık ya, bu tarafı da taraf tarafa toplamam lazım. Yani eşitliğin bu tarafını da toplamam lazım. 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı 6 artı 7 olacak arkadaşlar. Sayı az olduğu için direkt toplayabilirsiniz.
Sıkıntı değil. Şurası 5, 10, 10 <clears throat> daha 20, 27 çıkacak cevap. İşte soru bu kadar basit. Çok zormuş gibi görünebilir ama hiçbir şey zor değil, onu söyleyelim. Şimdi diğer bir soru tipi de arkadaşlar fx'i veriyor. Mesela fx eksi 1'in ya da f2x'in fx cinsinden değerini sorabiliyor. Bununla ilgili iki soru tipi çözmek istedim size. Çok farklı farklı soru tipleri var ama mantık aynı mantık. Mantık şu. Bunlarda biz fx'i ve istenilen hangi değerse o değeri bulup fx cinsinden yazmaya çalışacağız. Yazmaya çalışırken genel mantıkta x'i yalnız bırakma mantığı var. Bunu unutmayalım. Tamam, bir bakalım. Fx eşitmiş 2x artı 3'e. Tamam. Neyi soruyor? Fx eksi 1'in, bakın x eksi 1'in fx cinsinden değerini soruyor. Tamam, x eksi 1'i önce bir bulalım isterseniz. Ne yazacağım? 2 çarpı x gördüğüm yere, bak x bu değil mi? X gördüğüm yere x eksi 1 yazıyorum ha. Yaptığım şey bu. Anlaştık mı? Anlaştık. Bir de artı 3'ümüz vardı. Tamam. Şimdi geldik. Bunu dağıtalım. 2x eksi 2 artı 3. Bakın fx eksi 1'i direkt sorsaydı bunun 2x artı 1 olduğunu söyleyebilirdim. Ama bana fx eksi 1'i direkt sormamış. Bunun fx cinsinden değerini sormuş. Yani fx cinsinden yazacağım. Ha, sanki gördüm. Bakın şurası <clears throat> 2x var. Burada da 2x var ya, benzetmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yapmaya çalıştığım şey bu. Burada da 2x var. O zaman acaba şöyle mi yapsak? Bu 2x'i yalnız bıraksak olur mu? 2x eşit fx eksi 3 olmuyor mu? Yalnız bırakırsak. Evet, tamam. O zaman bunun yerine ne yazacakmışım ben? 2x'in yerine fx eksi 3 yazacağım. Tamam. Bu kadar basit. Artı 1'den. Bu da ne çıkacak? Fx eksi 2 çıkacak. Gördüğünüz gibi sorular kolay. Bununla ilgili daha karmaşık sorularla karşılaşacaksınızdır arkadaşlar. Hiç kaygılanmayın. Bir arayın. Mutlaka bir çözüm yolu bulacaksınızdır. Şimdi gelelim mesela üslü sayılar, üslü ifade biçiminde vermiş olabilir bana fonksiyonu. Vallahi yine sıkıntı değil. Bir yolunu buluruz dedik ya. Nasıl yapacağım o zaman? Fx dediğim vatandaş 2 üzeri x eksi 2 değil mi? Tamam. Şimdi x üzeri pardon fx 2 üzeri x eksi 2 biçimindeyse bana kimi soruyor? F x artı 3'ü soruyor. Vallahi sorun değil. Hadi yerine yazalım. Yazalım bir. Bakın f x yerine x artı 3 yazmam lazım. Şimdi burada yazdım ya. Burada da yazmam lazım. O zaman 2 üzeri x artı 3 eksi 2 olmuyor mu? Oluyor. Bu da nedir? 2 üzeri x artı 1'dir. Tamam mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar hani x'i burada yalnız bırakmak çok zor. O zaman ben mesela burada 2x var. Şöyle bir alt alta yazalım görün. Şimdi fx dediğim 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 2 değil mi? Benim istediğim değerse 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1. O zaman acaba şu 2 üzeri x'i yalnız mı bıraksam? Hani fx cinsinden yazsam sanki daha kolay olacak. Tamam, 2 üzeri x'i yalnız bırakalım. Şimdi bu üzeri negatif olduğu için 2 üzeri x bölü 2'nin karesi 4 olur değil mi? O zaman burası ne olacak? 4fx. Vallahi olayı bitirdik. Bitirdik, bitirdik. Bakın fx artı 3 dediğim değer 2 üzeri x'in yerine, hani şuydu ya, 2 üzeri x çarpı 2 idi ya. 2 üzeri x'in yerine 4fx yazacağım. Hepsi bu. Çarpı 2 yani 8fx'miş. Gördük mü? Gördük. Bence de olay çok çok kolay. Diyelim arkadaşlar, bir ÖSYM sorusuyla devam edelim. <clears throat> Özellikle bu soru tipini ÖSYM bir de 2014 YGS'de sormuş galiba. Bu da 2016 LYS sorusu. Soru olarak hani değer bulmada bu tarz sorabiliyor. Tamam, biz de bir bakalım nasıl bir şey sormuş. Hemen okuyalım. Diyor ki her f diyor, her x eleman f için her x eleman 0,3 aralığıymış. Tamam. Yani benim aslında fonksiyonum bu aralıkta tanımlıymış. Tamam. Fx diyor 2x artı 1 biçiminde tanımlanıyor. Ve şöyle bir şey vermiş bana. Fx'in f x artı 3'e eşit olduğunu söylüyor ve bunun tüm reel sayılar için gerçekleştiğini söylüyor. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi diyor ki f6 artı f7 artı f8 kaçtır? Şimdi normalde tabii bir de fx'i vermişti bana. Onu da hemen yazmayı unutmayalım. Fx neydi? 2x artı 1'di. Değil mi? Şimdi normalde beni şu 0,3 aralığıyla sınırlandırmasaydı, yani bu fonksiyon burada tanımlı demek bu fonksiyonun değer ve tanım değer kümesinin bu olacağı anlamına geliyor. Şimdi beni burada pardon arkadaşlar, tanım kümesinin bu olacağı anlamına geliyor. Yani ben 0,3 aralığında değerler verebilirim şu x'e. Anlaştık mı? Anlaştık. X bu aralıkta çünkü. Şimdi F6'yı nasıl bulacağım? F7'yi nasıl bulacağım? F8'i nasıl bulacağım? Bir bağıntı vermiş. Hangi bağıntıyı vermiş? Şunu vermiş. Bunu bir kullanalım. Şimdi F6'yı istiyorum mesela. F6 acaba hani geriye doğru gidiyorum. Niye 0,3 aralığına düşürebilmek için? Nasıl yazılabilir acaba? X artı 3 biçiminde yazacağım ya. O zaman F3 artı 3 biçiminde yazılabilir mi? Evet. O zaman aslında bu F3'ün kendisi değil mi? Şu eşitlikten bakın. 3 artı 3 F3'e eşit. Bu kadar. Demek ki F3'ün kendisiymiş. F3 dediğim değer neydi? 2 çarpı. Bakın 3 burada kapalı aralık olduğu için alabiliyorum. Şuraya 3 değerini vereceğim. 2 çarpı 3 artı 1'den ne çıkacak? 7. Tamam. Şimdi gelelim diğerine.
F7 için hemen bulalım. F7 için F, bunu da mesela 4 artı 3 biçiminde yazabilirim önce. Yani bu F4'e eşit değil mi? 4 de bu aralıkta değil ama 0-3 aralığına düşüreceğim ya. O zaman bunu bir şey daha yapmam lazım. Bunu acaba F1 artı 3 biçiminde yazsam olur mu? Vallahi olur. O zaman bu da F1'e eşitmiş. Gördük mü? F7 kime eşitmiş? F1'e. F1'i bulabilir miyim? Evet. Fonksiyonum bu. Bulabilirim. 2 çarpı 1 artı 1'den ne çıktı? 2 artı 1 3. Tamam mı? Tamam. Şimdi gelelim <clears throat> kaça? F8'e. F8 için arkadaşlar bakın F bunu 5 artı 3 yazabilirim. Tamam. Bu da F5 demek. F5'i de hani yine 3 0-3 aralığına düşmedi ya. F 3 artı 2 diye yazabilirim. Yani bu da F2 demek. Demek ki F8 kime eşitmiş? F2'ye eşitmiş. Vallahi biz bu olayı bitirdik. 2 çarpı 2 artı 1'den bakın x yerine 2 yazabiliyorum artık. 5 çıktı. Şimdi yapmam gereken bulduğum sonuçları toplamak. Ne bulmuştuk? 7 bulmuştuk. F6'yı, F7'yi 3 bulmuştuk. F8'i 5 bulmuştuk. 7 artı 3 artı 5'ten cevabımız 15 çıkacak arkadaşlar. İşte ÖSYM soruları da aslında zor değil, kolay. Konuyu bilen, kavrayan her öğrencinin çözebileceği sorulardan. Diyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci videoya geçeceğim. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakınız. Sağlıkla kalınız.